Yok. Bilakis cezasını artırırsın. Yaptığın iş yanlışsa o yanlışa o sebep teşkil ettiği için ahiretteki cezasını artırırsın. Ona bir faydası olmaz. İman ile giden adama buradan bir şey göndermek, Kur'an okur gönderirsin. Onda Akif ne diyor ya, mezarlıkta okumak için inmemiştir Kur'an diyor. Halbuki mezarlıkta Kur'an okunur, ölüye de faydası vardır. Tam Vehhabi kafalıdır. Tam reformist kafalıdır. Göreceksiniz şimdi delillerini. Bu olmaz. İkincisi de bunu bir yerden yakalarlar. Hatırlıyor musun dedim İsmail Hami Danışment, Rabia Hatun'un şiirleri diye kendi şiirlerini lisan-ı kadim ile şiirler düzerek eski bir şairin defteri bulundu diye yayınladı. Orasından burasından kullandığı kelimelerden, üsluptan vesaireden ispat ettiler ki böyle bir şey uydurma. İsmail Hami itirafa mecbur kaldı ki bunları ben yazdım. Rabia Hatun'un şiirleri yalan olduğu çıktı ortaya. Bunu da birisi irdeler böyle çıkar dedi. Diyelim ki el yazısından bir vav harfini senin yaptığın gibi yapmaz bir şey olur çıkar. Onun için böyle bir sahtekarlığa ben yokum. Şimdi konuşturmuş Ali Ulvi Bey bizim Ertuğrul teype almış, şimdi onları kitap halinde yayınlıyor. Ali Ulvi Bey göklere çıkarıyor Akif'i. Ben şu hadiseyi yaşadım. Bunu yaşayan ki bu adam ahiretini mahvetti, bunu nasıl kurtaralım diyen bir adam bu metiyeleri yapmaz. Bilemem. Ben orada biraz Ertuğrul'un mübalağa ettiğine kaniyim. Akif mevzundaki bütün kitaplarında olduğu gibi. Bu da yaşadığım bir vaka. Şimdi gelelim Akif'e. Evvela bir temel itirazım var. O da şudur. Yunan Harbi'ne İstiklal Harbi demek de yanlıştır. Milli marşımıza İstiklal Marşı demek de yanlıştır. Bu bir kere temel itirazımdır. Hiç kimse Türk milletinin istiklalinin zail olduğuna, ref edilmiş olduğuna dair hiçbir tarihi vesika, hiçbir tarihi vaka gösteremez. Bizim istiklalimiz tecavüze uğramıştır.
Her tecavüze uğrayan ölmez. Her tecavüze uğrayan istiklal de refedilmez. Eğer Yunan gelseydi, galip gelseydi, bizi esir etseydi, bize bir esaret vesikası dayatsaydı, bizim milletimizi temsil eden adamlar da bunu kabul etseydi usulü dairesinde, yani milli iradeye iktiran etseydi, o nedir? Parlamento kabul eder kanun gibi, devlet reisi imzalar, yayınlanır. O zaman biz istiklalimizi kaybetmiş olurduk. Ondan sonra Mustafa Kemal Paşa veya A Paşa, B Paşa bir harp yapıp da bunu geriye alsaydı bu harp İstiklal Harbi olurdu. Bu harbin adı Cidal-i Milli'dir. O günün kaynaklarına bakın. Sonra bu Cidal-i Milli'yi Türkçeleştirdiler. Oldu milli mücadele. Milli de attılar, onu ulusal yaptılar. Mücadeleyi de attılar. Kurtuluş Savaşı oldu. Demek ki bir beladan, bir musibetten kurtuldun. Bunun istiklalle ne alakası var? Her bela istiklali kaldırsaydı, milyon kere her milletin istiklali ortadan kalkardı. Buna İstiklal Harbi demek yalandır. Tarihi bir yanlıştır. Tıpkı Yunan ordusunu denize döktük yalanı gibidir. Yunan ordusu İzmir'i 7 Eylül'de terk etmiş. Bizim öncü birliklerimiz İzmir'e 9 Eylül'de girmişti. Bunun 1000 tane vesikası vardır. Dünya takip ediyor. Kaldı ki İzmir itfaiye müdürünün raporuyla sabittir. İzmir'i o 2 gün içinde Ermeniler yakmıştır. Bir ordu ki mağlup olmuş kaçıyor. Kaçarken her yerde evler yakıyor, mal yağmalıyor, can telef ediyor, eğleniyor. Bu kaçan ordu bu kadar eğlendiği halde mesela Manisa'da 8 saat eğlenmiş. 12 bin ev yakmıştır. Resmi raporlardır bunlar. Sen bu adam İzmir terk ettikken 2 gün sonra İzmir'e varıyorsan sen kovalamayı bile beceremedin. Başka bir gerçek de bu arada söyleyeyim. Yunan ordusunda ihtilal olmuştur. Yunan'ın mağlubiyeti kendi kalesine kol atmaktan farksızdır.